Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, malumunuzun olduğu üzere Ocak iki bin yirmi beşe artık sayılı günler kaldı ve emeklilerimizin alacakları zam oranları da netleşti diyebiliriz. Enflasyon beklentisi şu anda yükselmiş vaziyette. Bunun anlamı şu: emeklilerimiz, dul yetim maaşı alan vatandaşlarımız, memurlarımız daha yüksek, daha önce açıklamış olduğumuz emekli maaşından daha yüksek bir maaş alacak anlamına geliyor. Şu anda ekranda yeni enflasyon beklentisiyle birlikte alacağınız maaşları görüyorsunuz. Bu oran S S K ve Bağkur emeklileri için yaklaşık yüzde on yedi anlamına geliyor. Memurlarımız en fazla yüzde on iki civarında bir zam alacak memur emeklilerimizle birlikte. S S K ve Bağkur emeklilerimiz ise yüzde on yedi civarında bir zam alacak. En düşük emekli maaşı olan on iki bin beş yüz lira maaşı olan vatandaşlarımız on dört bin altı yüz otuz beş lira civarında bir maaşa kavuşacak. Ancak kavuşacak dediğime bakmayın, sanki yüksekmiş gibi bir algı oluşabilir. Onu ifade etmek istemiyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan refah payı adı altında bu zamlara ek bir zam verilmesi bekleniyor. Diğer bir önemli konu seyyanen zam konusu. Bakın değerli izleyicilerimiz, çok açık, net bir ifade kullanacağım. Ankara'da şu anda hükümetin gündeminde seyyanen zamla ilgili en ufak bir çalışma yok. Emekliye herhangi bir seyyanen zam verilmeyecek. Bu ve benzeri bir beklenti içerisinde olan kıymetli izleyicilerimizin bunu bilmesi gerekiyor. Üzülerek anlatıyorum. Ama yok. Gönlümüzden geçiyor mu? Tabii ki geçiyor. Hakkı mı? Tabii ki hakkı. Yani o kadar çok çarpıklık var ki. İntibak bekleyen vatandaşlarımız var. Yani üç bin altı yüz günde vatandaş emekli olmuş. dokuz bin günden emekli olan vatandaşımızdan daha fazla maaş alıyor. Yani daha pek çok konu var. Bunları hepiniz çok yakından takip ediyorsunuz biliyorum. Ancak seyyanen konusu çok açık, net. Ankara'dan bu haberi size üzülerek aldığımı ve, ve şu anda size ifade ettiğimi söyleyebilirim. Ankara'da bununla ilgili ne Çalışma Bakanlığı'nın ne Cumhurbaşkanlığı'nın gündeminde seyyanen zamla ilgili hiçbir şey yok.
Olur mu? Hayır, olmaz. Çünkü mevcut ekonomik şartlarda değerli izleyicilerimiz, emeklimize verecekleri şu anda ekranda görmüş olduğunuz bu zamlar bile zorla veriliyor. Nitekim diğer bir konu bakın. Açıklanan bu enflasyon rakamlarının ben gerçeği yansıtmadığını düşünüyorum. Açıklanan bu rakamlarla vatandaşın çarşıdaki, pazardaki, marketteki enflasyonu çok farklı. Üzülerek anlatıyorum. TÜİK bu enflasyon rakamlarını nereden nasıl buluyor çok merak ediyorum. TÜİK'i şunu açıklamaya davet ediyorum. Siz hangi marketten, hangi çarşıdan, hangi pazardan bu rakamları alıyorsanız bize de söyleyin. Bizim de emeklimiz buradan alışveriş yapsın. Hangi markete gidiyorsunuz? Hangi gıda ürünlerini alıyorsunuz merak ediyorum. Düşündürücü değil mi arkadaşlar? Şimdi çözüm şu arkadaşlar, bakın. En düşük emekli maaşın minimum yirmi bin lira olması gerekiyor. yirmi bin liranın altındaki bir maaşın emeklimizin hayatında hiçbir şey değiştirmeyeceğini biliyoruz. Zaten bakın zamlar açıklanmadan bir gün önce bu üç harfli marketler var ya, vatandaşımızın yüzde yetmişi yüzde sekseni çünkü bu marketlere gidiyor. Etiketleri arttıracaklar, değiştirecekler. Her şey ortada. Bu kararı, zam kararını verenler de bunu senden benden daha iyi biliyor. Ya artık şunun bırakılması lazım. Yapıyormuş gibi olmamalı. Gerçekten zam olmalı. Mışla muşla emeklinin artık dayanacak gücü kalmadı. Hele bir de kiracı olan vatandaşlarımızın durumu içler acısı. Onun için yirmi bin lira diyoruz. Dul yetim maaşı alan vatandaşlarımızın durumu daha da kötü. Bu maaşlarla emekli geçinemiyor. Dul yetim maaşı alanlar ise maalesef açlığa, yokluğa mahkum oluyor. on iki bin beş yüz lira nedir arkadaş bu hayat pahalılığında? Ha, geçinen var mıdır? Saygı duyuyorum. Bir şey diyemem. Nasıl geçindiklerini de anlamıyorum açıkçası. Bilmiyorum. Ek geliri vardır. Bilemiyorum. Yani evin olsa dahi gerçekten on iki bin beş yüz lirayla geçinmek kolay değil. Ben geçinilmez demiyorum bak. Ama emeklilerin yüzde sekseninin on iki bin beş yüz lirayla geçinemediğini biliyorum arkadaş.
Pek çok emekli bankaya borçlu. Kredi kartı borcu var, kredi borcu var, varoğlu var. İşte rakamları görüyorsunuz ekranlarda. Yani bu yüzde on yedilik zamla ne olacak? Ne değişecek? Allah aşkına ya. Bilen biri yazsın şu videonun altındaki yorum bölümüne ya. Hiçbir şey değişmeyecek. Enflasyonun düşürülmesi lazım. Bakın asıl canavar enflasyon. Şimdi vatandaşa biz yirmi bin lira verdik diyelim yarın sabah. E bu enflasyon bunu yine pirana gibi yiyecek, bitirecek. Enflasyon belasından kurtulmadıktan sonra elli bin lira da versen bir anlamı yok. Yok kardeşim. Gönül istiyor. Asgari ücretle emekli maaşı eşitlensin. Doğru. Böyle bir imkan yok arkadaşlar. Ne seyyanen zam var ne de asgari ücretle emekli maaşının eşitlenmesi konusu var. Yok böyle bir şey. Yani o nedenle seyyanen zamla ilgili bir beklentiniz olmasın. Yok böyle bir şey. Olmayacak da. Bunu söylerken birileri kızabilir. Kardeşim ben karar vermiyorum. Ama size ben Ankara'dan bununla ilgili hiçbir çalışma olmadığını ifade ediyorum. Olamaz kardeşim. Yok, bu ekonomik şartlarda yok. Hayal satmaya gerek yok. İşte alacağınız zamı ekranda görüyorsunuz. Bu, bak bu da en yüksek alacağınız para. Bunun dışında bir şey olmayacak. Şimdiden ben size Ocak'taki zammınızı açıklıyorum aslında. Bilmiyorum arkadaşlar. Yani bu kadar emekliyi yok saymak ne derece doğru?
Emeklimizin bu geçim derdi nasıl bitebilir sizce?
Bir an önce erken seçim olması lazım.
Seçim oldu bugün diyelim.
Oldu.
İktidar değişti.
Evet.
Kaç yılda düzelir sizce?
Bayağı uzun, uzun sürer.
Değil mi?
Uzun sürer ama yirmi iki yıl sürmez tabii. üç dört yıl, beş yıl sürer. Yani hiç değilse bir çözüme bir yerden başlamak lazım.
Ben evet ben de emekliyim. E, fakat burada şöyle çelişkili bir durum da var. Bunu aslında vuzuha kavuşturmamız gerekiyor.
Tabii, memnun olurum.
Yani şöyle, evet, e, vatandaşlarımız, özellikle emekli olan insanlarımız e, aldıkları maaşlarından memnun değiller ki haklılar bir yönüyle. Ama burada ikircikli bir durum var. Bunu da şöyle ifade etmiş olayım. Örneğin bir Almanya ile Türkiye ile Türkiye'yi kıyaslamış olalım. Almanya'da seksen beş milyon Almanya'nın nüfusu var. seksen beş milyon. Türkiye'nin de seksen beş milyon aşağı yukarı. Şimdi e, Almanya'da beş milyon emekli var. Türkiye'de on beş milyon emekli var.
Almanya'da yirmi altı milyon emekli var.
Yok, e, şöyle e, malülen emeklileri katmayalım. Normal koşullarda diyelim beş milyon dolayında. Şöyle çelişkili bir durum var. Yani bu Almanya'da altmış yedi yaşından evvel, ben bir İsviçre vatandaşı olarak söylüyorum. İsviçre'de ben altmış beş yaşı üstü olduğum için İsviçre'den emekli oldum. İsviçre vatandaşıyım, emekli oldum.
Şimdi e, tabii e, uzun yıllar orada çalıştık, emek verdik. Bunun karşılığını almış oluyoruz bir yönüyle. Ama Türkiye'de şöyle bir çelişik durum var işte. Ee, insanlarımız diyelim kırk küsür yaşında emekli olanlar çok var. Şimdi yaşa takılanlar var vesaire. Yeni düzenlemeler yapılıyor. Yani bunların aşılması için beyefendi benim öz dayım, benim öz dayım otuz sekiz yaşında emekli oldu.
İçinde emekli olan birini ben görmedim. Ben görmedim. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok kardeşim.
Benim öz dayım otuz sekiz beyefendi tamam ama şimdi şöyle yirmi yıl on sekiz yaşında bakın beyefendi, beyefendi on sekiz yaşında benim dayım e, sigortalı oluyor.
Benim kırk dört yaşında çocuğum var. Bu onların üniversiteyi bitirmesi zaten yirmi beş yılda mümkün olabilir.
otuz sekiz yaşında da yirmi yılı doldurunca emekli olmuştu. Ben seksenli yıllardan bahsediyorum.
Ya vakti zamanında kardeşim. Vakti zamanında.
Beyefendi bir saniye sabırlı olun. Evet, sonra yasalar değiştirildi tabii. Şu anda farklı ya, yaş ya yirmi on beş milyon diyorum yani.
Hocam bir defa yirmi altı milyon diyor. Sen beş milyon diyorsun. Almanya'da beş milyon emekli var.
Bakın tabii Almanya'da da öyle.
Beyefendi düzeltiyor.
Biz şunu gelelim, biz üretim toplumu değiliz beyefendi.
yirmi altı. At gitsin.
Burada bir kişi çalışıyor, altı kişi yiyor. Genellikle böyle bir gelir dağılımında da adaletsizlik var. Yani ben burada sistemi savunmuyorum beyefendi. Bugün sistem şu anda vahşi kapitalizmle biz yönetilen bir toplumuz yani. Ben bunun farkındayım, bilincindeyim ve şu anda son derece gelir dağılımında adaletsizlik var. Yani bir tarafta hakikaten dar gelirli insanlarımız kiralarını ödeyemezken diğer taraftan son derece lüks ve israf içerisinde yaşayan böyle müstekreh bir grup var, bir sınıf var. Yani burada sınıf dağılım, dağılımında evet burada bir adaletsizlik var.
Ne zaman ortaya çıktı o bu? Ne zaman bu kadar yaygınlaştı, bu kadar çoğaldı?
Beyefendi yüz yıldan beri böyle.
Ben biliyorum kardeşim.
yüz yıldan beri böyle. yüz yıldan beri.
İsviçre'de turizm ateşeliği de yaptım.
Tamam doğrudur, doğrudur ama ben bu sistemi tamam ben de evet Zürih'i bilen bir insanım.
Tamam mı? Zürih turizm ateşeliği yaptım.
Velhasıl demek istediğim şu, bizim bu toplumumuzda şu anda kapitalizme göre, vahşi kapitalizme göre, serbest ekonomiye göre biz yönetildiğimiz için burada gelir dağılımında adaletsizlik var.
Ha.
Ben bunu ifade etmek istiyorum. Yani burada adaletin yeryüzünde kaim kılınması gerekiyor. Gelir dağılımında adaletin olması gerekiyor. Fakat bu sistem bu şekilde devam ettiği sürece yıllardan beri bakın devalüasyonlar oluyor, enflasyonlar yaşıyoruz. Yani bunun önüne geçilmesi için doların doların e, tasallutundan kurtulmamız gerekiyor. Amerika bize tahakküm ediyor. Evet, masal değil bu.
Masal okuma, bir dakika dur.
Benim inancıma masal diyemezsiniz beyefendi.
Anlatma bana. Ta- Tamam sen bak sen işte
Beyefendi,
Bana inan, benim
demin yaptığın saldırganlığı
beyefendi.
inancıma masal diyemezsiniz.
Ben ekonomiyi soruyorum, rica edeceğim lütfen.
ekonomiden bahsederken bak lafı nereye getirdin?
Tamam, tamam beyefendi, ben bir şey demiyorum. Kendi inancını söylüyor.
Türkçe konuşuyoruz.
Beyefendi,
Türkçe konuşuyoruz.
Türkçe konuşuyoruz.
beyefendi.
Buyursun.
Bana Arapça hitap etme.
Tamam buyurun.
Ben sana şunu söylüyorum bak.
Ben ek-
Ben sana Almancasını anlatayım.
Anlatma bana, ben Türkçe konuşuyorum. Ben Türk'üm.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam mı? Ben Türkçe anlarım.
Eyvallah.
Ha. Sen başka bir şey satı başka bir şey satacaksan, salyangoz satacaksan burada satma.
Buyur beyefendi, fikrinizi, düşüncünü, düşüncenizi söyleyin beyefendi. Yok yok buyur buyur. Burada Müslüman
ben
Ha, tamam.
bir ülkede salyangozu başkası satıyor. Biz satmıyoruz.
Ha, tamam.
abi Biz ekonomik şimdi biraz
Evet.
Demagoji yapıyorsun.
sakin olalım.
Yok yok yok.
Başka bir şey yapmıyorsun.
Tamam buyur beyefendi.
Demagoji yapıyorsun sen.
Demagoji yapmıyoruz.
Şimdi
Buyurun.
Bak buyur.
siz bir soluklanın, beyefendiyi bir dinleyelim.
Kardeşim,
Tamam.
Buyurun.
bu şimdi demin ekonomiden bahsederken getirdiniz Amerika yapıyor dediniz, bilmem ne yapıyor.
Evet, evet. Evet. Dış güçler.
Bugün senin çiftçini Amerika elini kolunu bağlamıyor.
Evet.
Çiftçilik yapma, çiftçiliği yok etti. Amerika yok etmedi. Dış güçler yok etmedi. Bugün hayvancılığı, bir dakika, bir dakika.
Biz afyon ekiyorduk, afyon ekiyorduk. Ecevit'in başına ne, nasıl musallat oldular biliyorsunuz yani.
Bakın. Ha.
Amerika ne dedi? Afyon ekemezsin dedi.
Buradaki içerideki düşmanlar da Ecevit'in Ece, Ecevit'in başına çöktüler o zaman.
Bizim ziraatimizi de mahvettiler. Evet, evet, aynı.
Yağ bulamıyoruz bilmem ne diye ambargoyu Ecevit'in aleyhinde kullandılar.
Evet, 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 evet.
Anladınız mı? Bugün ekonomi kötü durumdaysa yöneticilerin beceriksizliğinden kötü durumda.
Ya elbette onun da etkisi var.
Onun da etkisi var değil. Onun bizzat tamamen.
Tamamen yok.
Bugün
Sistem.
işin kolayını bulmuşuz. Amerika bize şöyle yapıyor mu?
Yok yok. Züğürt tesellisi olmamalı.
Amerika'nın, bir dakika bir şey söyleyeyim.
Katılıyorum ben size beyefendi.
Şunu da söyleyeceğim.
Sadece Amerika değil. Biz kendimiz özgür irademizle ayakta durduğumuz sürece bize düşman bir şey yapamaz.
Bir müsaade edersen. Bir müsaade edersen bırak olayı saptırmayalım bir dakika.
Buyurun buyurun. Buyurun. Yok, net söylüyorum.
Şimdi çok kolayını bulmuşuz biz.
Evet. Züğürt tesellisi.
Kendi beceri gücü ya, bir müsaade etsen, müsaade etsen konuşacağız.
<laughs> Tamam tamam buyur buyur. buyur. Tamam beyefendi buyurun. Buyurun.
Ya onun konuşması tasdik etmek zorunda kalacağız yani.
Yok yok yok. Estağfurullah buyurun ya. Tamam. Sabırla metanetle dinliyorum beyefendi.
Başka bir şey yapın. Konuş, susmuyorsun ki.
Buyurun. Tamam buyurun.
Abi ne çene varmış sende ya.
Tamam tamam. Tamam buyurun. Tamam tamam.
Vallahi ne çene varmış ya.
Tamam. Buyurun.
Şimdi beceriksiz yöneticinin en büyük sığındığı yer, zaten başımızdaki de öyle söylüyor. Üç tane mektup bırakmış diyor. Ben bir hükümdarın biri diyor.
Evet.
Birinci mektubu aç, ikinci mektubu aç. Bu hikayeyi bilirsiniz.
Evet evet.
Şimdi bulunduğumuz durum o durum.
Yani bir nevi.
Çiftçilik öldü.
Maalesef ziraatı öldürdüler.
Ha, ziraat öldürdü. Bunu yabancılar yapmıyor.
Eti Sırbistan'dan alıyoruz, otu Bulgaristan'dan alıyoruz.
Ha. Ha. üç beş tane kıçı kırık şey e, İsrailli dediğimiz bize G D O'lu tohum sattı.
Evet. Tohum satıyor ya.
Ve bunu da bakın, bu hükümet geldiği günün ertesi günü Türkiye'ye sokulmayan gemileri, Mersin Limanı'nda bekleyen tohum gemilerini bir gecede kanun çıkartıp ertesi günü Türkiye'ye soktu.
Evet.
Bunları görmemezlikten geliyoruz. Demin dediniz ki şey mi, despot bir hüküm şeyden mi, yönetimden mi falan dediniz ya.
Yok yok ama ama evet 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 evet.
Bunu hepimiz biliyoruz. Fakat
Kol kırılır yer içinde kalır yapmamak lazım.
söyleyemiyoruz. Hayır, söyleyemiyoruz.
Yok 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 eyvallah.
Söylersek, söylersek ertesi günü seni de kolundan tutarlar, benim de kolumdan tutarlar.
Eyvallah çok güzel ifade ettiniz. Evet. Yok yok. Evet.
Söyleyemiyoruz.
Ama söylemek lazım.
Ha?
Doğru diyorsun. Söylemek lazım.
E söylersek ertesi günü bizi alır götürürler.
Yani evet.
Söyleyemiyoruz. Yaşasın padişahım, çok yaşa.
İşte o yanlış. Evet, evet.
Böyle yapacağız işte.
Anladım, anladım. Yok yok, çok teşekkür
Yapacak bir şey yok.
Şimdi, ha şimdi
ederim. Yani güzel ifade ettiniz. Evet, çok güzel ifade ettiniz gerçekten.
Yapacak bir şey yok.
Evet.
Ekonomiyi bugün böyle
abi şöyle, şöyle
Evet.
giderse yılbaşından sonra seyredin halimizi.
Evet. Evet. Ya maalesef Allah korusun bir felaket bekleniyor yani. Bir devalüasyon bekleniyor.
Ha.
Evet. Buyurun. Ya sizin bir, bir saniye.
ben evet tamam bir, bir dakika abi.
Buyurun.
Bir diğer önemli konu arkadaşlar, bu kira belasından vatandaşımızın kurtarılması gerekiyor. Kiralar çok yüksek. Asgari ücretli, memur, emekli herkes şikayetçi. Bu kirayla ilgili bir adım atılmazsa çözüm şu: Toplu Konut İdaresi TOKİ tarafından vatandaşımıza ücretsiz arsa verilip buralarda vatandaşımızın ev sahibi olması sağlanmazsa yüzlerce yıl bu sıkıntı devam edecek. Türkiye'de arsa sorunu diye bir sorun yok. Devlet istese Türkiye'deki bu sanayi kentlerinin cazibe merkezlerinin sayısını arttırabilir. Ne demek bu? İstanbul'da herkes sıkışmış. Sanayi burada, sanayi siteleri burada, iş yerleri burada, okullar burada. Biz diyoruz ki yeni İstanbullar yapalım. Kaydıralım bu şehirleri. İnsanların çalışabilecekleri işletmelerin olduğu yerleri temin edelim. Bu işletmelere bedava arsa verelim. Vatandaşa bedava arsa verelim. Ya bu milletin malı kardeşim. Ne yapacak millet? Evini yapacak, oturacak. Bu kadar basit. E siz bunu da yapmıyorsunuz. Emekliye düzgün zam da vermiyorsunuz. Seyyanen zam da vermiyorsunuz. Ondan sonra da vatandaşın yüzünün gülmesini bekliyorsunuz. Ne derece güler? Vatandaşın gerçekten bak bu anlattıklarımın dışında bir çıkış yolu yok. Ömrünün sonuna kadar bankaya borç ödemek zorunda olan emekli var. Geçinemediği için bankanın kapısından, kredi kartından vazgeçemeyenler var. Bunu biz nasıl ev sahibi yapacağız? İşçiyi, memuru nasıl ev sahibi yapacağız? Al sana çözüm, bak çok basit. Türkiye arsa sorunu olmayan bir ülke. Her yer arsa. Milli emlakta devlete ait olan arsaları açın kardeşim. Millete verin. Herkese bir arsa kampanyası başlatın. Verin kardeşim. Sorun. Örneğin vatandaş İstanbul'da yaşıyor. Ya sor kardeşim, Çorum'da yaşar mısın? Sor kardeşim, Kırıkkale'de yaşar mısın? Yani nüfusu az olan yerlerden bahsediyorum. Orada iş yeri kuracak olan insanlardan birkaç yıl elektrik parası alma. Arsayı bedavaya ver. Teşvik ver. Sigorta primi birkaç yıl alma. Al sana şehirleri kaydırmanın yöntemi. Yani ne adım atıyorsunuz ne de vatandaşın bu halini kabul ediyorsunuz.
Kusura bakmayın değerli izleyicilerimiz, yani gerçekten kızmamak elde değil. Sizden bir tek ricam var. Lütfen bu konuyla ilgili sizler de görüşlerinizi videonun altında bulunan yorum bölümüne yazınız. Siz ne düşünüyorsunuz? Evet değerli izleyicilerimiz, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.